Çok ateşin var Nerime. Dün akşam yaptığım kabalık için beni affet. Belki de iyi olmuştur. Aklın başına gelmiştir herhalde. Bir gün bana hak vereceğine inanıyorum. Bugün fabrikaya da gelme. Ben sana doktor yollarım. Geçmiş olsun.
Çok ciddi bir soğuk algınlığı geçiriyor. Bu ilaçların hemen verilmesi şart.
Bırakınız, reçeteyi biz yaptırırız.
Hayır, zahmet etmeyin. İlaçları ben yaptırıp göndereceğim. Feridun Bey bizzat ilgilenmemi rica ettiler. Yalnız size vereceğim talimatı aynen yerine getirin. Yoksa çok tehlikeli sonuçlar olabilir, Allah göstermesin.
Sen misin anne? Nerime nasıl?
Fena değil. Hastalığının ciddi bir şey olduğunu sanmıyorum.
Ben acele bir iş için Ankara'ya gidiyorum. Havaalanından tekrar telefon ederim.
Ne yapıyorsun?
Doktorun verdiği talimata göre ilaç veriyorum efendim.
Sen çıkabilirsin. Bu işle biz meşgul oluruz. Buyurun efendim.
Anne, ben Feridun. Havaalanından telefon ediyorum. Nerime nasıl?
Aman Feriduncuğum, bu işi biraz fazla büyütüyorsun. Hiçbir şeyi yok. Giyindi, süslendi, dışarı çıktı. Herhalde bülbül yuvasındaki o köçeklerin yanına gitmiştir.
Çabuk gidip onu bülbül yuvasından geri getirin. Uşaklara, hizmetçilere söyle, onlara emrediyorum. Nerime köşkten dışarı asla çıkmayacak. Lütfen siz de dikkat edin. Sonra hepiniz de çok fena olursunuz. Anlıyorsun değil mi anne?
Ne demek istiyorsun? Annenle nasıl konuşuyorsun?
Su! Biraz su! Nejat! Nejat! Gel, kurtar beni buradan. Su!
Al bunu. Bülbül yuvasının penceresinden içeri at. Hadi durma. Hadi durma, çabuk.
Baş üstüne efendim.
Çok hastayım, beni kurtar. Uşağa yalvardım, kapıyı açık bırakacak Nerime.
Bu iş de kendiliğinden halledildi. Onunla evlenmelisin Nesrin. Bu saçaklı kızla evlenirse bütün miras baba tarafına gidecek. Hepimiz mahvolacağız. Ona kendini sevdirmelisin Nesrin. Anlıyorsun değil mi?
Anlıyorum halacığım.
Çok fena, çok fena. Müdahale etmeyince hastalık çok çabuk ilerlemiş. Hemen hastaneye kaldırmamız gerekiyor.
Hastaneye mi?
Merak etme sevgili müzisyenim, ona da bir çare buluruz.
Nejat! Nejat!
Korkma Nerime, kurtuldun artık. İyi olacaksın. O kabus yuvasına bir daha asla dönmeyeceksin. Seni hastaneye yatırıyoruz.
Beni bırakma. Arasalar da yerimi söyleme, görmek istemiyorum onlardan hiçbirini.